Bıldırcınlara ne oldu diye. Buradalar bunlar hala. İki tane kaldı. Bunlar da gördüğünüz gibi bu. Bunlar white bıldırcınları. Ne diyorlar? Beyaz bob mı? Beyaz bob bıldırcınları. Vallahi bunlar herhalde dişi olacak gibime geliyor. Seslerini duyamayacak herhalde. Neyse, sağlık olsun. İki tane kaldı. Öbürleri öldü. Bunlar şey gibi sağlam değil. What's going on arkadaşlar? Ben İlbey Aykaç Kaç Kaç. Long Island, New York'tan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Hava bulanık. Yağmur durdu. Köpekleri çıkarttım. Geziyorlar. Gördüğünüz gibi. Elime şey yapıyor ya. Anlamadım gitti ya. Nasıl bir it, nasıl bir şey anlamadım gitti ya. Vallahi da billahi da. Gördünüz abi şeyleri, bıldırcınları. iki tane kaldı bıldırcınlardan. İkisi yaşıyor şimdilik. İkisi de dişiye benziyor ama bakalım. Sağlık olsun. İkisi de dişiye benziyor. Neyse. Şimdi buraları temizleyeceğim. İlaçlayacağım. Şu köpekler geçsin biraz. Ondan sonra sineklikleri değiştireceğim. Bunlar hep şey olmuş, kurumuş. Bunlar hep kurumuş, artık tutmuyor. İlk başta onları değiştireyim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü. Şurada da vardı herhalde. Ha, onu çıkarttıydım. Neyse. Onları yaparım. Birazdan görüşürüz. Tamam, bunları ilk defa bahçeye salmaya çalışacağım. Ne olacak? Cücü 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 cücü. Arkadaşlar cücükleri bıraktım. Şimdi tavukları bırakacağım. Sırada tavuklar var. Bakalım ne yapacaklar. Birbirlerini yiyorlar mı, dövüyorlar mı? Buraların temizlenmesi lazım.
Tamam, cücüklerle birlikte takılıyorlar. Dayak yiyecek ha cücüğe bak. Dedim ona canın senin şeyin boyun yetmez. Burayı bir temizleyeyim ilk önce. Hadi bakayım. Kış, kış, kış. Acayip kuş olmuş ha. Şuraya bak. Koydum içeriye. Uzun bir süreden sonra tabii çoğu içeri girmiyor zaten de. Hepsini koydum. Şunları şöyle bir kazıyım. Kabasını alayım, uzun zamandır. Kabasını ne de almıyoruz. Bakacağız. Çok kuş gübresi oldu. Şöyle. Acayip bir gübresi oldu. Şöyle çıkmış. Şöyle şöyle kazıyım. Tamam. Ya buralar kuş gübresi olmuş. Şöyle şöyle kazıyım ben. Aldım. Şunları da alayım. İyice temizleyeyim. Ondan sonra ilaç. Bu herhalde bizi kış çıkartana kadar gider dibime gelir. Yo, buranın kabasını yine alırım da ben. Şey diyorum yani. Gördüğünüz gibi çok. Bir de civcivler iyice büyüdü. Bunlar daha pislik yapıyorlar. Şöyle şöyle toplayayım. Kabasını alayım. Şuraları toplayayım, temiz olsun. Kahverengi kum gibi hangisi de şey yapıyorsa yapıyor, hindiler kesin. Abi bunları içeri sonra alacağım çıktı ya. Nasıl bir iş anlamadım. Şöyle, şöyle, şöyle. Süpüreyim şurayı. Abi halayın başını çeken şu. Erkek kılalı ha şu. Halay çeken o. Şuraları şöyle temizleyeyim ben. Şöyle. Ha. Güzel oldu. Şunu çıkartmam lazım ya. Kesiciyi bulayım da onu oradan kaldırayım. Bakayım şimdi değilse başka bir gün ama şunu çıkartmam lazım buradan şunu. Ayak altından kalksın o. Şuradaki kabaları da alayım.
İyi rüzgar var dışarıda. Hava açtı ama iyi rüzgar var. Gördüğünüz gibi. Civcivler de tabi buralara çıkışıyorlar. Buraları haşat ediyorlar. Şimdi bunun içerisine burayı temizledikten sonra ilaç sıkarım. İlaç sıktıktan sonra kurur. Tavukların o tarafı temizlerim burada kururken. Tavukların dışarısını kabasını alırım. Orası iyice şey oldu. Ondan sonra da oraya ilaçlarım. Şuraya bak, taşı buraya nasıl çıkartmışlar ben anlamıyorum. Taşları. Buraya şeyden dışkıdan yuva yapmışlar. Baksana şuraya bak. Suluğun üstüne bile. Abi sürekli de temizliyoruz. Çok iş oluyor ya. İnşallah bir yerlere geleceğiz, varacağız yani. Geç de olsa güç bir şekilde sayenizde bir yerlere yetişeceğiz. Neyse, sağlık olsun. Şuralarını alayım ben. Görüşürüz birazdan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel oldu. Topladım şöyle. 1, 2, 3, 4 tane bir araya topladım. Şimdi şunları atmam lazım. Güzelce temizlendi. İdare eder. Burası, bu da can sağlığı. Neyse onları atıvereyim. Bizim Max de tabii cücüklere kafayı dikti. Bak. Bekliyor hemen hemen her anda kapabilir. Tamamdır arkadaşlar. Bir araba doğrusu gübre çıktı. Güzel oldu. İçini de temizledim şöyle. İyi bir kabasını aldım içinin. Vallahi da güzel oldu. Elime koluma sağlık. Hemen şuraya bir ilaçlayıvereyim. Sonra tavukların içeri geçeceğim. Tavukların oraya yapayım ilk önce. Bunlara da yem verdim. Kanaralar şeyimden ayrılmıyorlar. Hayret edilecek bir şey ya. Sanki yem yemiyormuş gibi abi. Bu kadar olmaz abi. Ot var. Yiyin gidin, ot yiyin. Böcek yiyin.
Şimdiye kadar aldığım ilaçlar hep dandirik çıktı. Bakalım bu dandirik mi çıkacak? Yoksa şey mi çıkacak? İteledik. Açtık. Şu şeyin kapısına bir sıkayım ilk başta. Şu acayip ufak ufak şey sinekler vardı dün. Ha şuraya şöyle. Tamamdır. Tamamdır abi. Şurayı iyice sıkayım. Tahtalarda kışlık İnşallah şey olmaz da, adını sen söyle, zaten kış geldi, soğuk havalar. Şuraları sıkayım ben iyice. Ne olur ne olmaz. Şöyle sıkayım şuralara. Ne bak, sinekler uçuşuyor. Her yerde sinek uçuşuyor abi. Sıktığım her yerde. Şöyle sıkayım şuralara. Kenarlara. Böceklerin bol bol geldiği yerler. Burada da şey kaldıydı. Matkabın ucuna giden demir kaldıydı. Zamanında. Öylece bıraktım. Hatıra olsun diye. Şuralara da sıkayım iyice. Bu böyle kururken tavukların orayı temizlerim hiç olmazsa. Orayı da ilaçlarım. Orada kururken de içeri, kuşların içerisini temizlerim. İyi olur. Vallahi iyi oldu. Şöyle kondukları yerlere Gördüğünüz gibi nazar boncuğumuz da var orada. Nazar boncuğumuz. Nazar değmesin. Maşallah diyelim. Heh. Vallahi güzel oldu. Sıktık şöyle. Tamam. Şuralara da sıkayım biraz. Güzel oldu. Burası kuruya dursun. Ben hemen tavukların oraya geçeyim. Orayı da halledeyim. O tavuk biraz önce kızdım ya, bas bas bağırıyor. Dolanıyor ortalıkta. Şöyle deşelerler tavuklar zaten de. Bol bol yağmur da yağıyor zaten. Buraya tavuklar deşeler iyice hallederler. Tavuklar sağ olsun. Tavuklar boyuna deşeliyorlar. İyi inşallah yarına yarına demişim. Gelecek seneye şeylerimiz iyi çıkar. Gerçi bu sene iyi çıktı da iyi gübre döktüydük. Geçen sene olsun bu sene olsun. Da işte gelecek seneye de daha iyi çıkar. Bir sürü şu çöpleri alayım. Bunlar şimdi deşelerler onlar. Orayı hallederler. Civcivler bayram ediyorlar. İlk defa dışarı dışarı çıktılar. Kafesin dışına. Geziniyorlar bakalım. Onlar da yakında. Zaten onlar da yamyam gibi de. Onlar da aynı bizim tavuklar gibi olurlar. Şimdilik ilk gördükleri için şey yapmıyorlar. Tamam. Buraya şimdi gelir bu tavuklar. Buranın anasını ağlatırlar. O tavuk da ta oraya gitmiş. Onu burada buraya tarafa kovalayayım da sonra uçar muçar başıma bela olur. Burayı yapacağım şimdi. Gördüğünüz gibi yağmurumuz eksik olmuyor. Allah'a şükür. 7 son, en son 7 hafta sonu. 7 hafta sonudur yağmur yağıyor.
Mübarek. 7 oldu. Bu 7. hafta sonu. Yağmur yağışı. Buraları temizleyeyim. Şuraları dediğim gibi okulda açıldı. Yağış değdikçe daha çok kokuyor buralar. Okul yan taraf şey olmasın. Kış gelsin. Zaten içine buraya talaş koyacağım. Kışın talaşı deneyeceğim bakalım ne oluyor. Çünkü biliyorsunuz kışın fazla temizleyemiyoruz soğuklarda. Onun için talaş koyun altlarına. Gerçi talaşı da yiyor bunlar. Yam yam gibiler. Talaşı da yiyorlar. Dedim ya abi size. Bunlar yam yam. Tam yam yam. Yarım da değil, tam. Bak oraya yaşlanmış ne olmuş. Gibi arkadaşlar kabasını aldım. Şu şeyleri de bu şurada bak birikmiş ya. Şunları da alayım. Yaş zaten. Şuradakileri de alayım bari. Elimdeymişken şu şekilde. Şöyle. Hiç olmazsa kabalığı kalkar. Bunlar hep gübre. Buralar hep gübre abi. Tavukların aylardır bıraktıkları gübreler. Şöyle baksana. Of, acayip. İki maske getirmişim. Çok kötü kokuyor. Öyle böyle de. Of. Tamamdır. Deştik iyice. Aleti şöyle dırmıklayayım bir de. Altında ufak tefek varsa o da gelsin bari. Şu kafası gitti zaten. O tüneme yerindekiler genellikle şuradakiler cımcılık abi buradaki. Baksana.
Şöyle tırmıklayayım. O acayip koku yapıyor. Yaş bir de yaş dedikçe daha çok bir koku yapıyor. Gördüğünüz gibi topladım. Epey bir şey. Bunları şimdi el arabasına yüklemem lazım. İyi oldu. Bir el arabası çıktı. Attım oraya. Bakalım şimdi bir çeyrek daha var, onu da halledeyim. Ay. Yem attım. Ya hala yem arıyorlar. Abi ne kadar. Bu kadar uyuz olmaz bir tavuk ya. Vallahi da billahi. Olmaz abi. Diyorum da tavuk bu kadar uyuz olmaz. Arkadaşlar elime koluma sağlık. Çok güzel oldu. Şu kabalık gitti ya. Süper oldu. Şimdi hemen buraya bir light sıkayım. Kapatayım kapıyı, kurusun biraz. Güzel oldu, güzel. İdare eder. Eskisinden iyidir. Şunları çıkartayım dışarı. Bu yamyamlar da burada ne aranıyorlarsa hala aranıyorlar. Abi aç aç. Vallahi o kadar yiyorlar yiyorlar hala açlar. Anlamadım gitti. O kadar yiyorlar yiyorlar hala açlar ya. Anlamadım gitti vallahi. Şöyle havadan şuralara sıkayım. Çık. Gelme buraya. Şöyle abi. Şuralara tahtaların üstüne şöyle sıkıvereyim. Abi tavuklar uyuz ya. Uyuz vallahi uyuz ya. Çıkın ya dışarıya. Çıkana kadar canınız çıkıyor. Girene kadar can. Çık dışarıya çık. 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 İçeri sokarsın içeri girmezler. Dışarı çıkartırsın dışarı çıkmazlar ya. Çık abi dışarı çık. Çık çık. Çık. Abi bu kadar olmaz ki ya. Çık be ya. Allah Allah. Git yumurtlayacaksan dışarıya yumurtla. Nereye yumurtluyorsan yumurtla abi. Tamamdır arkadaşlar, buraları da ilaçladım. Gördüğünüz gibi sinek pislikler hep. Şuralara. Abi nasıl giriyorsunuz, nasıl ediyorsunuz? Tül bile şey yaptık, serdik. Bak nazar boncuğumuz Türk bayrağıyla birlikte. Maşallah demeyi unutmayalım. Nazar boncuklarımız her yerde. Ya çürüyor abi işte. Yağmur değdi mi çürüyor. Ne kadar ne yaparsan yap.
Sağlık olsun. Tamam, burada bitti. Orada bitti, ilaçladım. Şu mantara bak. Ne mantarıysa bu. Bundan bir sürü var burada. Yaş mantar. Acayip çıkıyor bunlardan. Yenir mi acaba bunlar? Hiç zannetmiyorum. Neyse. Tavuklar da koşu veriyor. Çünkü hasılatımız iyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane. 8, 16, 24 tane yumurta almışız bugün. Bugün hasılatımız iyi. İn aşağı. İn. Abi her yere çıkıyorsunuz ya. Daha da aç bir hayvansınız ha. 24 tane yumurta almışız. Allah bereket versin. Bugünkü hasılat iyi. Şimdi sıra geldi şurayı temizlemek ama ilk önce şu güvercinleri bir çıkartayım. Çünkü karanlıkta ayaklarında pislik ne varsa onları çıkartıp tek tek atacağım dışarıya. Yakalaması kolay oluyor karanlıkta. Şurayı bir hemen alayım. Gözüme battı. Temizlemeden önce. Kışlıkta bu idare eder bundan sonra da. Sanırım bir dahaki gerek yok. Herhalde inşallah bir dahaki şey ilkbahar gelene kadar üstüne şey eklerim. Gerçi bir kere daha temizlerim gibime geliyor da bakalım. Sağlık olsun. Bak buralar hep şeyleri yapmışlar, doldurmuşlar hep buralar. Buralar hep zaten dolmuş. Bunları hemen temizleyeyim. Belki altlarında yumurta da çıkar. Sakladıkları yumurtalar. Neyse hemen bir solo temizleyeyim. Abi bu var ya bu tavuk. İlk önce seni keseceğim vallahi. İlk önce o tavuğu keseceğim abi. Çok kuş oldu. Vallahi da öyle böyle değil. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 62, 63, 64, 64, 64, 65, 64, 65 tane kuş var. Vallahi çok fazla aslında. Çok fazla. Neyse ben şunların bazılarının ayağında şey var. Pislik var, onları toplayayım. Arkadaşlar hava kararmaya başladı. Şurayı bitirmem lazım. Burası iyice idrar kokmaya başlamış, tavuk idrarı. Amonya.
Burayı iyice temizleyelim. Şey olmasın. Gördüğünüz gibi buraya bir de ilaçlayayım ondan sonra. Tamamdır. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şurayı bir bitireyim. En kısa zamanda buraya bir kapan yapmam lazım. Buraya bir şey dadanmış gördüğünüz gibi pislikleri. Sincap pisliğine benziyor ya. Fare pisliği de herhalde. Neyse. Bir şekilde kapan yapayım oraya. Şuraları. Ondan sonra hallederiz onları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı buradan bir tane. Bir el araba dolusu. Şu elma ağacını o taraflara sereyim bunu da. Öbürlerini oraya serdiydim. Bunu da oraya sereyim. Bir öbür taraf kaldı. Gördüğünüz gibi hava iyice karardı. Artık havalar erken kararıyor. Daha köpeklerin mamalarını vereceğim. Vermedim. Güvercinlerini verdim, çıkarttım. O güvercinlerinkini de artık ya yarın ya da haftaya abi. Burası anamı ağladı. Ana ağlıyor mu ana? Vallahi burası iyi şey yaptı. Neyse hadi. Kamerayı elimizden düşürdük. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oldu. Mis gibi kokmaya başladı talaş. Yarın bunlara yem almaya gittiğimde iki torba daha talaş alayım da. Biraz daha koyayım altlarına. Bunlar zaten dağıtırlar bunu. Neyse sağlık olsun. Burayı da temizledim. Şurayı şöyle havasını aldım. Orayı ilaçladım. Orayı ilaçladım. Gördüğünüz gibi bir araba daha çıktı. Akşam geç oldu. Daha köpeklerin ışığımız güzel çalışıyor. Ondan sonra şuradaki ışığa bakalım. O da çalışıyor mu? Daha şeylerin o da güzel çalışıyor. Daha küçüklerin mamasını vereyim. Arkadaşlar Bugünlük de bu kadar. Artık kuşların tarafı ya yarın ya haftaya kaldı. Sağlık olsun. Geç oldu. Acıktım. Neyse. Takip etmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Buradan herkese çok çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz ve sevdiğiniz için videolara, beğendiğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar.